Evet, dördüncü kısımdayız. Oksijen içeren bileşiklerin asitliği ve bazlığı, oksitlerin asit ve bazlığına bakacağız. Metal oksitlerle başlayalım. Metal oksitler iki sınıfta bazik ve amfoter oksitler olarak sınıflanacak ama çoğu bazik oksit. Metallerin oksijenli bileşikleri bazik özellik gösterir diyelim. Kalsiyum oksit gibi metal oksitler yapısında OH içermediği halde su ile reaksiyona girdiklerinde OH eksi iyonu içeriyorlar. Bu nedenle baz gibi davranacaklar. Yani biz yapıya baktığımızda OH içermiyor, bu baz olamaz demeyeceğiz. Metal ve oksijen suya atıldığı zaman kalsiyum ve hidroksite dönüşüyor. Kalsiyum iyonu ve hidroksit iyonlarına. Bu da ortama bazik yaptığını gösteriyor. Metal artı oksijen eşittir bazik oksit. Metalin yanında, oksijen yanında metal görürsek bazik oksit diyebiliyoruz. Amfoter oksitler, hidroksitler veya burada amfoter metallerin oksijenli ve hidroksitli bileşikleri amfoter özellik gösterecek. Kim bunlar? Al sana papuç, zannetme beyaz çarık diyoruz. Alüminyum, kalay, kurşun, çinko, berilyum ve krom amfoter metaller olarak karşımıza çıkacak. Ne demek amfoter? Hem asit hem de bazla reaksiyona girebilen demek. Burada da amfoter metallerin oksijenli bileşikleri de amfoter özellik gösterecek. Alüminyum oksit, çinko oksit, berilyum oksit gibi yapılar. Ve amfoter metallerin kendileri, oksitleri, hidroksitleri hem asit hem baz özellik gösterir diyeceğiz. Alüminyum, alüminyum oksit, alüminyum hidroksit bunların hepsi asidik ve bazik çözeltilerde reaksiyona girebilirler diyelim. Ametal oksitler iki türlü, asit oksit ve nötr oksit. Oksijence zengin ametal oksitler H artı iyonu içermediği halde asidik çözelti oluşturuyorlar diyelim. Ametal atomu sayısı bileşikteki oksijen atomu sayısından daha az ise buna asit oksit diyoruz. Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt trioksit gibi. Bu arkadaşlar da suyla tepkimeye girdiğinde H artı veya H3O artı iyonu oluşturuyorlar. N2O5 görmüş olduğunuz üzere 2 tane NO3, 2 tane proton vermişler. Bu şekilde arkadaşlar asit yapısı oluşturuyor diyelim. Nötr oksitler oksijence fakir yapıları. Oksijen sayısı ametal sayısına eşit veya daha azsa nötr oksit oluyor diyelim. Burada ametal atom sayısı fazla, burada eşit, burada da eşit. Bunlar nötr oksit olacak. Genel tablomuz var, aklınızda bulunabilir ve oksitlerin reaksiyon verdikleri yapılara bakalım. Asit oksitler asitlerle tepkime vermiyorlar. Kimle veriyorlar? Bazlarla ve suyla. Bazik oksitler asitlerle tepkime veriyorlar. Bazlarla vermiyorlar. Suyla tepkime veriyorlar. Nötr oksitler ne asitlere bazılarına suyla tepkime veriyorlar. Amfoter oksitler de asitle ve bazla tepkime veriyorlar. Suyla tepkime vermiyorlar diyeceğiz.
Aşağıda verilen oksitlerin su çözeltinin asitik basit nötr amfoter olarak sınıflandırıp yanlarına yazınız demiş. Hemen oksijenin yanındaki yapının, atomun metal mi ametal mi olduğuna karar vereceğim. Sonra asit veya bazik olarak sınıflandıracağım. Sodyum metaldir bildiğiniz üzere. O zaman bu yapı bazik oksit olacak. Şimdi burada tabii metal ama amfoter de olabilir. Amfoter değil sodyum. Onun için direkt bazik oksit dedik. Direkt bazik yazdık. Metalse amfoter olup olmadığını da bakacağız. Mg metal, metal ve amfoter değil. O zaman sadece bazik oksit diyoruz. Li-O lityum metal yine bazik oksit diyoruz. Zn amfoter, o zaman amfoter karakterde olacak. Al amfoter, amfoter karakterde olacak diyelim. Fosfor ametal, oksijen sayısı fazla olduğundan dolayı asidik oksit olacak. Cl ametal, oksijen sayısı fazla, asidik oksit olacak diyelim. K2O K metal ve amfoter metal değil, onun için bazik oksit olacak. CO2 oksijen sayısı fazla ametal, asidik oksit olacak. N2O3 azot ametal, oksijen sayısı fazla, asidik oksit olacak. NO burada oksijen sayısı ametal sayısına eşit, nötr oksit olacak. SO3 oksijen sayısı fazla ve ametal kükürt, onun için asidik oksit olacak diyelim. Evet, şekildeki düzenekte NO, CO, NO2, NH3 ve SO2 gazları cam borudan gönderildiğinde 1 ve 2 nolu kaplarda tutulan 3 ve 3 yönünde dışarı çıkan gazlar hangisine doğru olarak gösterilmiştir diyor. Şimdi kaplara bakacak olursak kim var burada? Birincisinde asit var, ikincisinde baz var. Tutulan derken demek ki reaksiyona girenler olacak. Şimdi ben ilk önce bunlar ne karakterde ona bakalım. NO bir kere nötr, ametal oksit ve oksijen sayısı ametal sayısına eşit. Aynı şekilde CO da nötr oksit olacak. NO2 oksijen sayısı fazla olduğundan dolayı asit oksit. NH3 bazik karakterde, baz bildiğiniz üzere amonyak. SO2 de oksijen sayısı fazla olduğundan dolayı asit oksit olacak. O zaman burada kim tepkimeye girer hemen onu söyleyeyim. Baz tepkimeye girer. O zaman burada kim tutulacak? Amonyak. Burası da baz olduğundan dolayı burada kim tutulacak? Asitler. Kim o asitler? NO2 var, bir de SO2 var. O zaman hem asit hem de bazı tepkimeye girmeyecek olan kim? NO ve CO diyeceğiz. O zaman cevabımız galiba Denizli olacak.
Yukarıda XO2 YO oksitlerinin suda çözülme denklemleri verilmiş. Ortama verdikleri iyonlara bakınca XO'nun asit oksit olduğunu, bunun da bazik oksit olduğunu söyleyebilirim. O zaman X ne karakterlidir? Ametaldir diyoruz. Y ne karakterdir? Metaldir diyoruz. Bu oksitlerin türleri XO2 ve YO'nun türleri nedir diye bize sormuş. Birisi asit oksit, birisi de bazik oksit olacak diye. Aşağıdaki madde hangisi suda çözündüğünde H3O artı derişimini arttırmaz? Nitrik asit adından da anlaşılacağı gibi asit, formik asit asit karakterde, oksijen sayısı daha fazla ametal oksit, bu da asit oksit olacak. P2O5 fosfor, oksijen sayısı daha fazla asit oksit ama CO nötr oksit olacak. XNOMN maddesinin su çözeltisi ilgili şu bilgiler verilmiştir. Alüminyum ile tepkimeye giriyormuş. Alüminyum kim? Alüminyum bir kere amfoter. Ve elektrolittir, yani elektriği iletiyor. Ortama ya H artı ya OH eksi verecek. Suda iyonlarına ayrışacak yani. Maddelerden hangisi olabilir demiş XNOM yapısı. Şimdi amfoterle tepkimeye girdiğinden dolayı NaO bazik oksit bu olabilir. Bazılarla tepkimeye giriyordu amfoterler. SO3 asit oksit bununla da girer ama CO nötr, bildiğiniz üzere amfoterler nötrlerle tepkimeye girmiyorlar. 1 ve 2 diyoruz. X katısı suya atılarak tepkime gerçekleştiğinde sulu çözelti OH eksi iyonu mol sayısının arttığı gözlemlendiğine göre X katısı ile ilgili X katısı suya atıldığında OH eksi iyon derişimini arttırıyorsa bazdır diyeceğiz. Yargılardan hangilerinin doğruluğu kesindir demiş. Şimdi en az bir cins ametal içerir demiş. En az bir cins ametal içerir demiş. Şimdi biz bazıları görürken neleri yorumlamıştık? Baz yapılarını incelerken bir kere metal olabiliyordu. Metal oksit olabiliyordu. Mesela Na2O, ondan sonra MgO olabiliyordu. Amonyağı çokça görmüştük bu şekilde. Ama burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. O da şu. Oksit olursa zaten ametal içeriyor oksijen atomu. Bunun dışında da diğer bazik yapılarda da NH3'te mesela OH yok ama mesela NaOH yapısında, KOH yapısında bazik olduğu zaman ortamda bir ametal bulundurmak zorunda oluyor. Hepsi metal olamıyor. Zaten hepsi metal olursa alaşım oluyor. Metaller kendi aralarında ya saf metal olacak ya da ne olmak zorunda? Alaşım olmak zorunda.
Onun için burada kesinlikle bir ametal olması gerekiyor. Yapısında OH bulunmasına gerek yok. NH3'te yok. Na2O'da da yok. Metal oksittir. Metal oksit olmayabilir. NH3 olabilir mesela. NaOH olabilir. Bu doğruluğu kesin değil. Ama doğruluğu kesin olan nedir diyoruz? Yalnız birdir diyoruz. Al2O3 yapıyı tanıyacak olursak yapıda alüminyum var ve alüminyum bildiğiniz üzere amfoter. Amfoter bir oksit doğru. NaOH'ın sulu çözeltisi ile tepki vermez. Bu yanlış. Amfoterler hem asit hem bazlı tepkime veriyordu. Suda iyi çözünür. Evet. Suda iyi çözünür demiş. Bu yanlış olacak. Suyla tepkime vermiyor demiştik. Al2O3 yani amfoter oksitler. HCl'nin sulu çözeltisiyle tepkime verir. Evet. Hem asitle hem de bazla tepkime veriyordu. Kuvvetli bazlarla tepkime verir. Onu da altını çizelim. Burada hangileri yanlıştır diyor. Suyla tepkime vermesi yanlış ve bazla tepkime vermez demiş. O yanlış olacak. 2 ve 3 yanlıştır diyoruz.